Kaçak Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper Market Simulator'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar süpermarket kuracağız İnşallah. Yanımda kimse yok. Muhammed Faruk gitti. Zenci Faruk. Şimdi oyun bize öğretiyor. Bir dakika, sesi kapatıp. Şimdi devam edelim. Bunu alacağız ve oraya yerleştireceğiz demek istiyor herhalde. Sonra bunu çöp kutusuna mı bırakıyoruz? Fiyat etiketini mi ayarlayalım? Şimdi piyasa fiyatı 1.69'muş. Biz düz 2'ye verelim. 1.99. Tamam. Şimdi 1.99'a verdik. Şimdi bir de burayı açıyoruz. Açtık. Şimdik.
Abi ben Suriye.
Oha. Adam bir koydu <laughs> doldu direkt. Sadece elma aldı. Abi kaç tane elma istiyorsun? Bak bak bak. Uf. Oğlum 796 dolar geçtim lan. 7.96. Okey. Kardeşim ne yaptın anasını satayım. Oyun bizi şu an öğretiyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi diyor ki bundan sipariş et. Satın al. Çarpı. Hızlandırma. Yok, hızlandırmayacağım. Herhalde al bakalım. Bakalım. Ve yine buraya dolduralım.
Ne oluyor lan? Ha, bunları buraya mı koyacağız? Okey. Şimdi bu 2.99 sa biz bunu 3.49'a veririz. Tamam. Geldim abicim. Şunu çöpe götüreyim, geliyorum. Geldim geldim geldim. 1.20. Okey. Yürü git. Uhu, seviye atladık. Ne yaptın abla? Ha, dur lan, geri al. Gel bakalım. 7 dolar. Oha, anasını satayım. Hiç şey veren yok ya. Tam parasını veren yok. Abicim bıktım ama sizden ha. Gel bakalım. 7 dolar. 3 dolar mı verelim abi sana? Hadi git. Gel bakalım. 3.50. Okey. Abicim önüne gelen de kart geçiyor ha. Tamam, şimdi 86 dolarımız var ve bir şey almamız lazım. Şimdi lisans 2'yi satın aldık. Şimdi biz ne söyleyelim? Mobilya mı? Mobilyaya gerek yok da. Biz bir elma, bir portakal alsak 6.6 dolar. Bir de bundan alsak 21 dolar. Sonra bir de yağ alalım. Tamam. 54 saniye sonra burada. Ben şey gelsinler koyarken şey yapalım. Arkadaşlar malzememiz gelecek şimdi. Hani nerede? Oğlum. Bunların gelmesi 3000 yıl sürüyor herhalde. <laughs> Tabii ya.
Tamam bakalım, dur şunu çöpe atayım, fiyatını ayarlayacağım. Fiyatına bakalım. Tamam, böyle iyi hala. 10, 1, 2, 3, 1, 1, 10. Hadi git. Hı. Gel abicim gel. Abi bak. Güm. <laughs> Adam sadece bir tane elma atıyor. Doluyor anasını satayım. 1, 2. Gel bakalım. Gel. Yeah. Gel abi. 1.99. 1.99. Arkadaşlar bu oyunda herhalde krediye falan da çekebiliyormuşuz. Hı hı. Şimdi 5 1 git şimdi. Bekle. Kasa çıkışı. İşim var kardeşim. Daha şunları koyacağım. Şimdi ürünün maliyeti 20 kuruş. Piyasa fiyatı şey. Ben bunu da bir 99 yapacağım. Şunu da çöpe atıp günü bitirelim. Şimdi günü bitir. Ve 40 dolar. Yeni güne başlat. Şimdi bir sonraki teslimat kutuya at ve doldur. Çöpe at. Fiyatı iyi. Şimdi biri gelmesini bekleyelim. 40 dolarımız var şu an. Niye kimse gelmiyor? Dün doluydu. Allah Allah.
Abi ben Suriye, Esad bum bum.
Allah.
Kasadayım, bekliyorum abi. Ha, kapalıymış, anasını satayım.
Anasını satayım ya.
Ben de diyorum niye kimse gelmiyor ya. Tabii. Gelin ablalarım, abilerim. Bakayım neler var. Burada frit bıdıt bilmem ne var. Burada elma var. Biri geldi. Ablam ne istiyorsan alabilirsin. Al 2-3 tane al. Bir tane daha al abla, yetmez. Maha. Ne ettin abi? 9.47. 7.48. Maha. 10. Ya abicim şöyle sesler çıkarmayın.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
3 dolar mı? Tamam. Maha. Şimdilik yağımızı alalım. Şöyle açalım kutusunu. Şu alt kısma yerleştirelim. Şimdi bunun fiyatı, piyasa fiyatı 3.99 ise biz bunu 4.49'a koyalım.
Şunu çöpe at. Abicim bir dakika. Bir dakika. Lisans 200 dolar mı? Dur. Ürün alalım. Şundan al. Şundan al. Şundan al. Satın al. Çarpı. Gel abicim. 1.80. Arkadaşlar. Ya abicim çok para vermeyin. Bozuk yok. Bozuk. Bir de garip garip sesler çıkarıyor lan bunlar.
Aha. Aha. Aha.
Ya abicim garip garip sesler çıkarmayın, adamın asabını bozmayın lan. Gel abi gel. Dur şunu zaten son ürün. Evet. Şimdi kasa çıkışı. Yeni ürünümüz, aç kutusunu. Ne bu, makarna mı? Üst rafa koyalım. Şimdi piyasa fiyatı 1.9'a, biz bunu 2.99'a. Aa, 2.99 olmuyor mu? Tamam, 1.49 olsun. Lan makarna buraya koyabiliyor muyuz? Çöpe gönder. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. İkinci bölümünü istiyorsanız çekeriz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.